Güldüren Deyimler. Zıvanadan çıkmak. Çok sinirlenmek, öfkelenmek. Hasan arkadaşı Ömer'e geçen gün Ahmet ile yaşadıkları tartışmayı anlatıyordu. Ahmet'in yeni aldığı mangala oyununu oynuyorduk. İlk iki oyunu Ahmet kazandı. Son oyunu da ben kazandım. Ben kazandığımda Ahmet'i görmeliydin. Hile yaptığımı söyleyip bağırmaya başladı. Sinirlenince zıvanadan çıktı. Hasan yaşadığı tartışmayı anlatırken sesi titriyordu. Ömer arkadaşını sakinleştirmek için "Haklısın, Ahmet biraz hırslı çocuktur. Oyunlarda bazen zıvanadan çıkabiliyor. Okulda oynadığımız basketbol maçını kazandığımda bana da aynı şekilde davrandı. Arkadaşımıza karşı sinirlenmek yerine bir çözüm bulmalıyız. Bizi ne kadar kırmış olursa olsun Ahmet bizim arkadaşımız. Böyle günlerde yanında olmak gerek." Ertesi gün okulda sınıflar arası futbol turnuvası çekilişi vardı. Eşleşmeler spor salonunda yapıldı. İlk maçımızı kolay kazandık. Yarı final maçımızı geçen senenin şampiyon takımıyla oynayacaktık. Ahmet bizim takımın kaptanıydı. Isınma hareketlerinden sonra sahaya çıktık. Maçın ilk yarısı golsüz berabere bitmişti. İkinci yarı çok çekişmeli başladı. Karşı takım çok güçlüydü ama biz de iyi savunma yapıyorduk. Ceza alanı içinde Hasan'ın yaptığı faul sonrası rakip takım penaltı kazandı. Penaltıyı gole çeviren rakibe karşı 1-0 yenik duruma düştük. Ahmet yine zıvanadan çıkmış takım arkadaşlarına bağırıyordu. Ömer arkadaşı Ahmet'i uyardı. "Bu şekilde bağırmaya devam edersen takımın moral motivasyonu bozulacak" dedi. Ahmet arkadaşının uyarısını dikkate almış daha sakin olmaya çalışıyordu. Defans oyuncusunun Hasan'a attığı pas bir anda oyunu hareketlendirdi. Hasan orta sahadan aldığı topu rakip kaleye kadar sürmüş, kaleci ile baş başa kalmıştı. Hızla vurduğu top kalecinin ters köşesinden ağları havalandırınca sevinçle birbirlerine sarıldılar. Maçın artık son dakikaları oynanıyordu. Bir birlik eşitlik bozulmazsa maçın sonucunu penaltılar belirleyecekti. Uzatma dakikalarında Ömer'in attığı pası kenar köşeden Hasan orta yaptı. Topa çok iyi yükselen Ahmet ağları havalandırınca tribündeki sınıf arkadaşlarına koştu. Bu sırada hakem son düdüğü çalmış maçı bitirmişti. Soyunma odasında arkadaşlarından özür dileyen Ahmet artık zıvanadan çıkmak yok, şampiyon olmak var diye bağırıyordu. Arkadaşları kahkahalarla gülüp eğlendiler. Final maçının geleceği günü iple çekiyorlardı.